Şeker pancarı tarımında Avrupa ve dünyada çok kıymetli bir yere sahibiz ülke olarak. Bulunduğumuz coğrafya küresel ısınmadan en çok etkilenen yerlerden biridir. Gün geçtikçe su kaynaklarımız azalmakta ve zaten organik madde bakımından fakir olan topraklarımız daha da çok çoraklaşmaktadır. İklim değişikliğinden dolayı pancar hastalık ve zararları ile mücadele gün geçtikçe önem kazanmaktadır. Bu etkinlik sürdürülebilir tarım uygulamalarının benimsenmesine ve gelecek nesillere daha verimli bir toprak bırakılmasına yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Bu kapsamda deneme alanımızda seksen sekiz adet parselde yerli ve küresel toplam on yedi firma ile deneme ve demonstrasyon çalışmaları sürdürüyoruz. Kurulan denemeler ve ile çiftçilerimiz için en verimli, maliyeti en düşük ve karlılığı en yüksek olan ürünleri siz değerli çiftçilerimize sunmayı amaçlıyoruz. Bu sene e, şeker pancarında vejetasyon süresi biraz gecikmeli geliyor, on gün arkadan geliyor. Onun için de şeker oranında ve verimlilikte biraz geçen seneye göre düşüş söz konusu. O nedenle bu e, bir, bir nevi erken ekime giriyor. Bu erken ekimi primle telafi etmek anlayışındayız. Tabii bunun hesabını biz iyi yapıyoruz. İşin doğrusu çiftçilerimizi diğer ürünlerden farklı olarak şeker pancarında daha fazla kazanacakları bir fiyat politikası ortaya koyuyoruz. Bunu geçtiğimiz senelerde canlı bir şekilde herkes gördü. Ee, ve bunun sonucunda zaten bu sene e, şeker pancarında Türkiye'de bizim açıkladığımız bin sekiz yüz lira avans fiyatının sonucunda Türkiye'de şeker pancarı ekiminde bir e, alan olarak rekor kırıldı. Rekor kırıldı. Ee, bu rekor inşallah üretimde de aynı şekilde bir performans ortaya koyacak. Ee, gerek şeker pancarı hasadında, e, bitkisel üretimde bir numarayı yine şeker pancarı alacak. Gerekse de şeker üretiminde üç milyon tonu geçmesi bekleniyor. Ee, bu tabii ülkemizin ihtiyacının karşılanması açısından çok önemli bir durum olduğunu e, söylemem gerekiyor. Ve Kayseri Şeker bu sene e, tarihinde ilk defa e, şeker kotasında Türkiye'de şeker, Türk şekerden sonra ikinci sıraya gelmiş oldu. dört yüz yetmiş beş bin, dört yüz yetmiş beş bin ton kotaya ulaştık A kotası olarak. B kotasıyla beraber yaklaşık beş yüz bin ton bir kotamız oluştu. Tabii üç fabrikası olan Kayseri Şeker bunu hak ediyordu. Ama işte bu kota açıklaması Temmuz ayında oldu. Temmuz ayında olması biraz büyük bir riskti. İşte bizim baharda yapmış olduğumuz o ferasetli davranış Temmuz ayında aldığımız kotayla e, nasıl bir doğru karar verdiğimizi ortaya koymuş oldu.
Kayseri şekerimizle ilgili Boğazlayan ve Turhal şeker fabrikalarımıza dahil olmak üzere Anlatmış olduğu bilgiler ve vermiş olduğu veriler gerçekten hepimizin göğsünü kabarttı. Sizin şahsınızda ekibinizi ve tüm çiftçilerimizi ben tebrik ediyorum. Kayserimize de bu yakışırdı. Gerçekten yönetim anlayışı çok çok önemli. Allah'a şükürler olsun, bunlar göz ardı edilecek boyutlar değil. Daha önce krediden krediye koşan, borç batağında olan bir şeker fabrikası yerine önü açılmış, gerçekten gururumuz olan bir şeker fabrikasından söz ediyoruz. Bunlar çok önemli. Yürekli yönetimiyle geleceği görerek çiftçimize verilecek olan pancar fiyatlarıyla ilgili öngörüsüyle gerçekten ufuklu bir yönetimin yaklaşımından söz ediyoruz.
Ben burada öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın yıllardır çiftçilerimize yaptığı destek için teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Allah razı olsun Memduh Başkanımız, biz Büyükşehir Belediyesi'nde birçok projelere imza attık. Onun sayesinde çiftçilerimize çok büyük destekler verdik. İnşallah bu destekler artarak devam edecek. Tabii şeker fabrikası Kayseri'de tarımın lokomotif sektörü. Şeker fabrikası örnek bir kurum. Her şeyiyle örnek. Yani e, organik tarıma yönelik çalışmalarıyla, argeleriyle inşallah çiftçilerimizin önünü açıyor, açmaya da devam edecek. Ben bu yıl şekerden inşallah çiftçilerimizin daha fazla ürün almalarını, daha bereketli bir yıl geçirmelerini temenni ediyorum. Sözlerimi de çok fazla uzatmak istemiyorum ama Kayseri her ne kadar sanayi ve ticaret şehri olarak anılsa da Kayseri gerçekten bir tarım şehri. Bunun içinde yaşayan, yıllardır sizinle beraber olan biri olarak söylüyorum. İnşallah Kayseri'yi tarımda da çok daha ilerilere götüreceğiz. Hep beraber çalışacağız.
Siz çiftçiler toprağı işlerken, şeker pancarını alırken sadece kendi rızkınızı kazanmak değil, bu milli seferberlik gibi milletimize üretmiş olmanın, millete katma değer üretmiş olmanın mutluluğunu da yaşıyorsunuz. Bir mücadele veriyoruz hep beraber. Devletimiz, hükümetimiz dünyada var olma mücadelesi, güçlenme mücadelesi veriyor. Bunun, bu mücadelenin en büyük aktörlerinden birisi çiftçilerimiz. İşte çiftçilerimiz öyle büyük mücadele veriyor ki, ürünlerini alırken, daha fazla üretirken, kendi rızıkları için değil, memleket için. Bu manada Kayseri Şeker'in verdiği mücadeleyi de çok anlamlı buluyorum.